Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iOS 14.2'nin iPad için olan versiyonuna bakacağız. Normal şartlarda iPad için ayrı bir video yapmıyordum ama artık yeni iPad'lerim geldiği için gördüğünüz gibi 8. nesil bir de Pro geliyor yolda. Artık bunları çok daha sağlıklı bir şekilde yapabileceğim. Şimdi bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü ben zaten iOS 14.2'nin hem beta sürümünü hem de iPhone'lar için olan sürümünü tanıttım ve bu güncelleme de aslında baktığımızda ondan çok da farklı değil. Ama genel bir bilgileri vermek istiyorum. 106 GB boş yerim varken şu anda benim 106.9 GB boş yerim var. Yani aslında kapasite olarak bir değişiklik olmamış. Bana gelen güncelleme de 953 MB olarak gelmiş. Şimdi dediğim gibi diğer videodan bütün değişikliklere göz atabilirsiniz ama onun dışında bazı iPad'e özel özellikler var. Onlara geleceğim. Şimdi burada mesela fotoğraf çekerken biz artık yeni iPad Air'ımız varsa çektiğimiz nesnenin ne olduğunu algılıyor ve böylece daha güzel bir imaj karşımıza çıkarıyor. Bununla birlikte LiDAR sensörümüz varsa eğer büyüteç özelliğine baktığımız zaman otomatik olarak yanımızdaki insanların bizden ne kadar uzak olduğunu da yine algılıyor. Bir diğer özellik de bizim video çekmemizle alakalı. Niye video çekmemizle alakalı? Artık yeni iPad Air'da ve yeni iPad Pro'larda düşük ışıkta video çekiyorsak videomuzun saniyede çektiği kare sayısını düşürüyor. Böylece daha fazla ışık alarak daha güzel bir resim sunuyor. Bununla birlikte ayarlardan duvar kağıtlarına girdiğimiz zaman yeni duvar kağıtlarını görmemiz mümkün. Hareketsizlere basıyorum. Gördüğünüz gibi burada 4 tane gerçekten çekilmiş fotoğraf ve aynı zamanda 4 tane de illüstrasyon bizim bekliyor. Bunların her birinin hem dark modu var hem de gündüz modu var. Dolayısıyla hepsi kullanılabiliyor. Şimdi yeni gelen özelliklerden bir tanesi de Apple Music'le alakalı. Burada Apple Music'te benim hiçbir üyeliğim yok. Dolayısıyla çok net bir şekilde gösteremeyeceğim ama bu bizim oynatıcımızda bazı değişiklikler oldu. Bu tarz Control Center'a girdiğimiz zaman buradaki kısımda bir değişiklik oldu. Yine AirPlay kısmında değişiklikleri görmemiz mümkün. Bunları hep telefon videosunda çok daha detaylı gösterdim. Tek tek üzerinden geçtim. Oraya bakabilirsiniz. Onun dışında bir de ekranımız kapalıyken oraya gelen bildirimlerde farklılıklar vardı. Şimdi benchmark skorlarına bakacak olursak burada CPU'ya giriyorum. 1111'den 1115'e çıkmış. 1910'dan 2482'ye çıkmış. Aslında baktığımızda bayağı bir artış var. Bu arada yeni iPad 8. nesil, dolayısıyla daha bugün geldi elime ve yaptığım ilk benchmark'ta aslında buradaki skor. Dolayısıyla birazcık farklı çıkabilir. Aynı şekilde Compute'a bakıyorum. 5114'ten 5340'a çıkmış. Yani yine gelişme var. Bu arada burada da şunu söylemem gerekiyor. Eğer iPad 8 ile ilgili yapmamı istediğim özel bir test, özel bir oyun, özel bir uygulama varsa vurma, kırma, çizme dışında bunları da yoruma yazın lütfen ki ben sizin karşınıza bunun kutu açılımını ve incelemesini yaparken daha hazırlıklı çıkayım.
Arkadaşlar, video aslında baktığınızda bu kadar. Daha da fazla anlatacak bir şey yok. Mutlaka ve mutlaka iPhone videosunu da ziyaret etmeyi unutmayın. Bu arada kanalımda şu anda hali hazırda devam eden 3 adet çekiliş daha var. Dolayısıyla onlara da bakarsanız siz de bir şeyler kazanabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.